Şu an tazeyken sökersen çok iyi. Güneşte kurudu mu tamam. Kurudu kalıyor.
Sen şimdi her şeyi tek tek sor.
Baba bizi yaş geç.
Abi nereye geldin?
Hayır Mustafa Hocam günaydın. Nasılsın? Sağ olun. Sağ olun.
Bak bir dakika şimdi burada bir etkinlik var.
Geçsene sen de Feyzi'nin yanına. Arkaya doğru.
Arkada arkada.
Ha, oraya geç.
Sayın Okul Müdürüm, Sayın Sarıyer Belediye Başkanım, İKOD'un değerli Yönetim Kurulu Başkanı, Best Buddies'in Yönetim Kurulu Başkanı, İKOD'un Proje Direktörü, değerli İKOD üyeleri, Kabataşlar Derneği üyeleri, Kabataş Erkek Liseli gençler, İZEV'in çok değerli gençleri, Best Buddy'nin, Ayder Alternatif Yaşam Derneği'nin, hatta içinde değerli dostlarım da var. Türkiye İşitme Engelliler ve Rehabilitasyon Derneği'nin, Vakfı'nın içinden değerli arkadaşlarım. Çok önemli, çok keyifli bir gün. Birlikte olmak ve birlikte çok çok önemli projeye atmak. Bununla Türkiye'de, dünyada 50, Türkiye'de ilk ve bu projeye Kabataş Erkek Lisesi olarak ilk olarak destek vermenin inanılmaz onurunu yaşıyoruz. Başlatılan, İKOD'la birlikte başlatılan projede Kabataşlar Derneği olarak da yer almak bizim için çok büyük bir onur. Sonuna kadar da diğer projelerine destek olacağımıza dair birlikte söz verdik. İnşallah bundan sonra da çok çok keyifli diğer projelerde de birlikte oluruz.
Değerli konuklar, hepinizi tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Saygıdeğer konuklar, ben tek tek bu etkinliğe katılanları sıralamak istemiyorum. Nedeni de şu, eğer bir kısmını unutursam yanlış yapmış olurum. Onun için tüm katılımcılara hoş geldiniz diyor ve teşekkür ediyorum. Engelli yavrularımızla okulumuz öğrencilerini kaynaştırıp engelli yavrularımızın onlardan farkı olmadığını vurgulamak için geçen yıldan başlattığımız bir takım etkinliklerin şu anda da Klasik Otomobilciler Derneği'nin tertiplediği bu etkinliği yapmak üzere toplandık. Zaman çok uzadı, Sarıyer'e gidilip dönülecek. Fazla uzatmak istemiyorum. Ben öğrencilerime, bu etkinliğe katılan öğrencilerime, onlara muvaffakat veren velilerime ve onlara rehberlik eden tüm öğretmen arkadaşlarıma okul müdürü olarak cani gönülden teşekkür ediyorum. Ayrıca bu oluşumda emeği geçen herkese, başta Sarıyer Belediyesi sponsor olarak üstlenmiş ve organizasyonu tertipleyen diğer kuruluşların hepsine teşekkür ediyor. Olaysız bitmesi dileğimle organizasyonu başlatıyoruz. Ben ilk gönüllüyü okuyorum. Beste Ege, Beşiktaş Kabataş Erkek Lisesi öğrencisi. Badi Sezil Singen, Tarabya. Evet, ben yavrum teşekkür ediyorum. Böyle bir etkinlikte görev aldığın için.
Malum yaşamda her şey var. Bir tarafta cenazeler, bir tarafta böyle insanların, farklı gruplardan insanların hep el ele tutuştuğu bir çok güzel bir slogan var, elim sende. Ben iki şekilde gururunu yaşıyorum. Bir Kabataşlı olmanın gururunu yaşıyorum. Kabataş Sesi'nin destek vermesinden dolayı gurur yaşıyorum. Bir de Sarıyer Belediyesi çalışanları adına, Sarıyer halkı adına, Sarıyer'in belediye başkanı olarak böyle bir projeye destek verebildiğimiz için gururlanıyorum, onurlanıyorum. Dolayısıyla şunu hiç unutmamak gerekiyor sevgili dostlarım. Yaşam birlikte olunduğunda, el ele olunduğunda devam edebiliyor.
Arabaları ve muhteşem kaptanları bir araya getiren derneğin İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği'nin başkanı sevgili dostumuz Serkan Okay'ı davet ediyoruz.
Böyle bir sosyal sorumluluk projesinde İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği üyeleri adına var olmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz, onur duyuyoruz. Bu tarz projelerde tekrar bir arada olabilmeyi diliyoruz. Bütün katılımcılara teşekkür ediyorum.
Evet, gönüllü Emirhan Eskicioğlu. Evet. Buddy Ozan Kaan Gürmen. Büyük alkış arkadaşlar. Ve sertifikasını etkinliğe katılımından dolayı sertifikası veriliyor.
Buraya bakıyoruz. Evet. Çok teşekkürler.
Alper ilk body'dir yani abi. Türkiye'deki projenin bir numarası.
Hayda yürü böyle dikine dikine.
O diyorum o. Kendisi o.
Kendisi de var, muadili de var.
Hadi. Aferin.